Birdie, birdie, birdie.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlarla V S atıyoruz. Ee, evet, internet şu an çok kötü ya. Neden böyle anlamadım. Ben de izlemiyorum. Benimki çok kötü.
Aytu'nun gerçekten kötü. Görmüyor musun Aras?
Evet, Aytu'yu aldık. Aytu'yu aldık.
Ulan benim de internet, benim de internetim kötüydü.
Aytu'yu aldık.
Geldin sen öldün.
Evet arkadaşlar, yeni tura başladık ama benim internet ama çok kötü, böyle olmaz. Böyle olmaz aga. Abi Edgar ve Tiff. Aha. Aa, Edgar. Uy. Beleş win. Beleş win aldık arkadaşlar. Çok güzel beleş win. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağımız harita Türkiye haritası gibi. Evet, hadi bakalım. Evet, başladık. İlk defa internetim böyle oluyor. Oğlum bu Türkiye haritası mı? Bu ne lan?
Bu Türkiye haritası oğlum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti mi var?
Ha arkadaşlar, Türk Türkiye haritasıymış bu. Selamun aleyküm. Hayır hayır abi. No. Hayır, kör oldum. Hayır ya abi, neden bana oluyor? <laughs>
Anda.
Arkadaşlar olayı gördünüz mü?
Ne yazdınız?
Evet, girdik arkadaşlar.
Jesse.
Girdik arkadaşlar.
Lan Jesse.
Evet, aldık. Ben direkt topu. Abi bu ne?
Oğlum harbiden çok kötü.
Ben hiç kasmıyor. Abi ne oluyor? Arkadaşlar çok sıkıntı. Ay. Ne oluyor?
Abi ben de anlamadım ki.
Arkadaşlar takımı ben taşıyorum. Ay tuşuna vur. Hayır hayır hayır. Abi çok çok fake atıyoruz bu arada. Bu bu şeyin ultisi bayağı işe yarıyor ha. Allah! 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 Ya. Abi benimki şu an biraz kasmaya başladı.
Kaçma.
Lan ne oluyor? Abi don...
O bende o kadar fazla kasıyor ki görmeniz lazım.
Aynen, ben de şu an o kadar kasıyor ki.
Ya yeri git ya.
Yalnız çok fake'li bir harita.
Aynen.
Abi.
Ulan ben bu haritayı yaparken sarhoş muymuşum arkadaş?
Abi ne oluyor? Işınlanma yerine donarak gidiyorum arkadaş. Bu nasıl iş? Arkadaşlar internet çok kötü ya.
Kaç adamı. Abi bu ne?
Bırak ya.
Arkadaşlar Noob Y T B yine işinde. Mesleğinde. Abi ne oluyor? Arkadaşlar o kadar donuyor ki. Rıza. <gasps> Piu piu işte bu. Lan. Lan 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 lan.
Hadi oğlum hadi. Aytu G G'sin.
No.
Ben bile Türk olarak iyi oynuyorum ha.
Yes. Evet, maçı aldık. Arkadaşlar video bu kadardı. Fazla uzatmak istemedim. Ee, abi yok, video çok yavaş yükleniyor.
Oğlum birazcık daha çek ya. Ha.
Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi
Haydi görüşürüz arkadaşlar.